Envantere girmeye hazırlanan SİPER Ürün 1'in entegre sistem seviyesi atış testinde ilk defa röle aracı ve çok fonksiyonlu atış kontrol radarı kullanıldı. Daha önceki testte SİPER ile 100 km menzile ulaşılmıştı ve ilk testte kullanılan EİRS radarına ek olarak alçak irtifa radarı kullanılmıştı. Türkiye'nin oluşturmakta olduğu katmanlı hava savunma kapsamında uzun menzil, yüksek irtifada görev yapacak SİPER uzun menzilli hava savunma sisteminin bileşenlerinin geliştirme ve test faaliyetleri devam ediyor. Bu kapsamda blok tipinde geliştirilecek füzelerden ilki SİPER Blok 0'ın ilk test atışı Kasım 2021'de icra edilmişti. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, TRT Haber canlı yayınına konuk olmuştu. Bahse konu yayında sektördeki son gelişmeleri açıklayan Demir, SİPER projesinde gelinen aşamalardan da bahsetmişti. Bu kapsamda Demir SİPER hakkında şu ifadelerde bulunmuştu. SİPER Hava Savunma Sistemi projesinde SİPER Blok 1'in envantere girmesi çok yakın. SİPER projesi bloklar halinde ilerliyor. Blok 0, Blok 1, Blok 2 şeklinde ilerleyen projede her fazda farklı hava hedeflerini önleyebilecek kabiliyetlerde füzeler geliştiriliyor. SİPER uzun menzilli hava ve füze savunma sistemi stratejik tesislerin düşman taarruzlarına karşı uzun menzilli hava savunmasını sağlamakta olup dağıtık mimariye, yakın ve uzak konuşlanma yeteneklerine, çoklu angajman ve ardışık ateşleme, zorlu hava koşullarında görev yapabilme, kara, hava, deniz ve demiryolu ile taşınma, çoklu taktik veri link ile üst komuta kontrol entegrasyonu, radar ağı yönetim sistemi RadNet ve hava kuvvetleri bilgi sistemi ile bağlantı yeteneğine sahip. Sistemin genel özellikleri ise şu şekilde. Hava savunma planlama ve koordinasyon, komuta kontrol kapsamında bilgilerin yönetimi ve dağıtımı, birleştirilmiş hava resmi üretimi, çoklu angajman ve ardışık ateşleme, manuel, yarı otomatik, otomatik angajman, dost düşman tanıma, tehdit değerlendirme ve silah tahsis, otomatik teşhis yönetimi, çoklu hedef çoklu radar füzyonu, füzeler ile çift yönlü iletişim, telli telsiz haberleşme, dik ve eğik atış, zorlu şartlarda görev yapabilme, taktik veri linkleriyle üst komuta bağlantı, gömülü simülasyon ve her biri 6 adet füze atabilen 8 adet füze fırlatma sistemiyle görev yapabilme. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.